Nevşehir'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Aslında ben buraya gelme amacım biraz da Alican abi ziyaret etmekti. Video çekimi işin içinde hiç yoktu. Düşünmüyordum, planlamıyordum aslında. Tatildeydim. Ama yol güzergahından geçerken Şimşek Otomotiv'de bu araçları görünce biz de dedik hemen kendileriyle bir bağlantı kuralım dedik. Araçları tanıtmak istedik. Sağ olsun kendileri de bizlere yardımcı oldular. Ve Türkiye'de böyle nadir araçlardan bulunan. Bu aralar hep içerik olarak Scania ile gidiyoruz ama arkadaşlar bunları da çekmeden olmazdı yani işte açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi Türkiye'de bildiğim kadarıyla 650S vardı ama 660S yoktu. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere Scania belirli bir düzenleme yaptı. 520'de V8 serisini başlatırken bu sefer 530, 650 olan beygirlik aracı ise 660 ve 730 beygirlik olan aracı da 770 beygir olarak piyasaya sunmaya başladı. Arkadaşlar dediğim gibi Türkiye'de yine tek olan, yani 650 var bildiğim kadarıyla, iki tane var aynı renkte ama bu 660 bildiğim tek var. Videoya başlamadan önce hemen bir hatırlatmada bulunalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Aşağıda açıklama kısmında Instagram ve Facebook linkleri mevcuttur. O linkleri tıklayarak gelişmelerden haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Arkadaşlar aracımız 660 Scania S. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Evet arkadaşlar, hemen dışarıdan başlamak gerekirse bir önceki videomuzda 770'i çekmiştik. Hemen karşımızda 770 S var, 530 S var ve 500 Super S olan aracımız mevcut. 530'u da kadraja alacağız birazdan. Biz şimdi 660'a adapte olalım. 770'te arkadaşlar gördüğünüz gibi plakası onun özel S770. <laughs> Güzel bir plaka. Aracımız hemen dikkat çeken özelliklerden bir tanesi lastiklerin pilot olma işiydi. Ama Alcoa jant vardı onda. Bunda ise pilot jant aracı bir o kadar daha tatlı gösterdiğini sizlere söylemek gerekir. Aracımızın önleri arkadaşlar tek makas üzerine bir tane körük mevcut ve lastik ebatlarımız ise arkadaşlar 385'e 55 22,5. Arkadaşlar arka lastikler ise 315'e 70 22,5. Sevgili dostlarım, hemen panjuru açmak istiyorum. Bunda da 770'te olduğu gibi. Yine panjurumuz ön tarafta buradan açılıyor. Dışarıdan müdahale yapma şansınız yok. Bu güzel bir özellik. Her zaman söylüyorum bunu. Çünkü bütün ana tertibat, beyin, her şey bu aracın burada diyebilirim sizlere. Müdahale etme olmaması güzel bir konu. Şimdi açtık burayı arkadaşlar. İki taraftan da şöyle kulakçılarımızı açıyoruz. Ve buradaki donatılan hemen hemen herkes biliyor arkadaşlar. Şimdi burada dikkatimi çeken bu araçta dolu dolu bir araç. Güzel bir araç. Bunda elektrikli kabin kaldırma mevcut değil. Burada sadece manuel olarak kaldırma yapabiliyoruz. Tampondan tampona arkadaşlar 2,5 metre olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bunları biliyorsunuz. Ani frenleme sistemi, şerit takip sistemleri vesaire, onlar burada. Farlarımız olduğu gibi led. Ön sis farlarımız da led. Far yıkamamız mevcut. Aracımızın yerden yüksekliği 3941 mm. Rüzgarlıktan beraber 4 metre 22 santimetre kadar çıkıyor arkadaşlar. Bunu sizlere belirtmiş olalım. Aracın ön tamponundan arka stop lambasına kadar olan uzunluk ise 5960. Sevgili dostlarım, aracın boş ağırlığı totalde 8828. Ön akslarımız 6219, arka akslarımız ise 2609, toplamda 8828 ton olarak. Egzoz çıkışı burada arkadaşlar. Egzoz katalizörleri arkadaşlar V8'lere yine belirtmiş olduğumuz gibi daha uzun, yanma odaları daha fazla olduğu için. Sağ depomuz arkadaşlar 575 litre. Yine burada V8 logomuzu görmüş oluyoruz. Şasemizin kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. Arka stoplarımız LED. Şu arkadaki kapak olayı çok güzel ve bu araba bu şekilde standart olarak geldiğini biliyorum ben.
Şimşek Otomotiv'e. Arka şase ucunda alınmış akülerimiz mevcut ve aküleri de takviye yapma yerimiz işte şu gördüğünüz alan. Aracımızın arkaları dört körük V kolu yine bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Daha önceki V kolları yukarıya doğruydu ama bunda biraz daha geliştirilmiş. 770'te ise kuru plate dediğimiz olay vardı. Bunda yağlı sistem, eski sistem devam etmektedir. AdBlue tankımız dolumu buradan gerçekleşiyor ama gördüğünüz gibi aradaki şase arasındadır. Ve yakıt sistemini yeni jenerasyon araçlarda bunun değiştirildiğini görmek mümkün artık arkadaşlar. FOU sistemi, yani Fuel Optimizer Unit yazılımı depodan daha verimli faydalanmak için kullanılmış bir sistem olduğunu sizlere söylemek gerekir. Bu depomuzda 575 litre. Burada yine klasik gördüğümüz donatılar mevcut arkadaşlar. Çalışma lambası, dorse bağlantı kabloları, overdrive şanzıman mevcut aracımızda. Bu da 800 devirlere kadar %8 bir yakıt tasarruf edeceğini bizlere göstermiş oluyor. Şimdi arkadaşlar zaten bunları size göstermiştik ama yine de gösterelim. Avadanlığımız iki tane S kabinlerde biliyorsunuz malum. Altta ve üstte olmak üzere iki tane avadanlığımız mevcut. Şöyle göstermiş olalım. Aracın içine gelenler bu şekilde görmüş olalım. Bu arabayı zaten dolu dolu olarak sizlere söylemiştik. Şurada yine aynı klasik olarak V8'leri ayırt etmiş olan özelliklerden bir tanesi kapılarda deri döşeme ve V8 logosu, kırmızı çizgiler karşımıza çıkmış oluyor. Bu da arkadaşlar aracımızı yol seviyesine alma kumandamız. Şöyle bastığımız zaman aracı yol seviyesine alabiliyoruz. Koltuk özelliklerimizde ise arkadaşlar ısıtma, soğutma, körüklü koltuk, bel desteği vesaire iki kademeli ayarlar aracımızda mevcut. Şurada da indirebiliyoruz. Şimdi dışarıdan anlatacaklarımız bu kadar. Hadi gelin hep beraber aracın içine gidelim. Çok muhteşem bir sıcak var arkadaşlar. Makineler de dayanmıyor, onu da söyleyeyim sizlere. Ama sizler için bu bilgileri elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar aktarmaya çalışacağım. Hemen dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi, evet arkadaşlar, şu kafada gördüğünüz iki sis lambasının arasındaki krom çalışması. Karşıdan baktığın zaman bu araba V8 olarak diyebiliriz. Yan tarafımıza geçelim. Yine iki tane havadanlığımız mevcut aracımızda. Aracımız içine gelelim. Bu koltuk arkadaşlar dönerli koltuk olduğunu sizlere belirtmek isterim. Şöyle iki tane koltuk yolcu koltuğunda mevcut. Bu koltukta dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi işte arkadaşlar şu başlığın, bakın gördüğünüz gibi aşağı yukarı ayarlanması da güzel bir özelliği olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yine burada koltuğumuzu kaldırıp sol tarafa doğru, şoför tarafına doğru döndürmemize yarayan bir aparatla beraber dönmüş oluyor. Geldik aracımızın içine. Evet sevgili dostlar, aracımızın içine geldiğimizde yine bizi hemen torpidoda karşılayan bu gördüğünüz sehpa. Sehpa Bunlar normalde opsiyon olarak sunuluyor ama bu araçta mevcut. Bayağı da işe yarayacağını sizlere söyleyebilirim. Yine buradaki torpido güzel kırmızı bir renk var ve rengin akabinde de bir tane V8 olarak logo karşımıza çıkmış oluyor. Şöyle açtığımızda ise karşımıza yine bir ufak ama güzel detay olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bir tane sehpamız mevcut. Ufak olmasına rağmen gene bayağı bir işe yarayabilir. Dinleme esnasında insanın işine yarayabilir. Şöyle de bu şekilde de kapatmış olmuş olalım. 24 ve 12 watt çıkış yerlerimiz mevcut. Şurada yine ufak tefek gözlerimiz mevcut. Bunlar arkadaşlar, evet, burayı açtığımızda karşımıza kumanda çıkıyor. Bu araçta arkadaşlar televizyon orijinalliğinde var. Gördüğünüz gibi bu da kumandası. Şoför arkadaşlarımız için güzel bir özellik olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yine bir gözümüz var. Bunu da bu şekilde kapatmış olalım. Buradaki ise arkadaşlar benim dikkatimi çeken özelliklerden bir tanesi herhalde anladığım kadarıyla dolabın, buzdolabının sağ tarafta olması. 40 litrelik bir standart buzdolabımız mevcut. Bunun anladığım kadarıyla burada dolabını, malzemeni çıkarıp şuradaki sehpaya yemek yemek amaçlı olduğunu tahmin ediyorum. Burada ise yine bir kuru gıda dolabımız var. İsteğe bağlı. Bunu da sizler çift dolap yapmış olabilirsiniz. Yatak koltukları ön tarafa çektiğin zaman arkadaşlar 1 metreye kadar yatağımız uzanmış oluyor. Yukarıdaki yatağımız ise 60 santim. Arkadaşlar şurada yine V8 olarak karşımıza çıkan bir logo. Yine burada ambiyans lambaları mevcut. Ufak tefek gözler var. Onların içinde de ambiyans lambaları var. Okuma lambası. Burada yine aracımızı yatarken kumanda merkezi mevcut aracımızda. Evet, az önce televizyonumuzdan sizlere bahsettik. Bu aracın üzerinde orijinal gelen bir televizyon olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yine aracın üzerinde orijinal olarak gelen arkadaşlar gördüğünüz gibi telsiz. Bu da aracın üzerinden orijinal olarak geliyor. Telsiz yerimiz. Yine burada arkadaşlar dolaplarımız mevcut. Şurada ise arkadaşlar mikrodalga fırınımız mevcut. Ama 770'te hem mikrodalga fırın vardı, aynı zamanda kahve makinesi de vardı. Bunda yok. İşte televizyon var ama diğerinde televizyon yok. Kahve makinesi var. Bunda yok. Ama olsun. Bu şekilde sizlere bilgisini vermiş olalım. Sevgili dostlarım, aracımın içindeki yerden tavana kadar olan yükseklik arkadaşlar 2 metre 70 santim. Şöyle baktığınız zaman 1.80 boyunda benim yukarıya doğru rahat bir hareket alanım mevcut. Gelelim şoför koltuğumuza. Şoför koltuğumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tarafta yine kolçak mevcut. Yine bu şekilde rahat bir koltuğumuz mevcut olduğunu sizlere söylemek gerekir. Yan taraftaki alet dolabımız açık olduğunu söylüyor bize.
Kapattığımız zaman karşımızda işte bu ekran çıkmış oluyor. Gerçekten V8 logosu insanı rahatlatıyor diyebilirim sizlere <laughs> sevgili dostlarım. Şimdi bir önceki versiyonlarda arkadaşlar yine burada far açma düğmeleri falan vardı. Onları biraz daha bu şekilde tuşlu olarak karşımıza çıkmış oluyor. Ön farlarımızın ayarlığı, yüksekliği, yükseklik ayarlı, düşeme ayarlı hepsini buradan yapabiliyoruz. Bütün lamba ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Yine burada ayna ayarlarını her şekilde buradan kumanda edebiliyorsunuz. Tamamen elektronik olarak. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Buradaki sehpamızdan bahsetmiştik sizlere. Yine burada orijinal logolu, Scania logolu bir tane telefon tutucumuz var. Bu da gerçekten enfes bir özellik olduğunu sizlere söyleyebilirim. Çok videomuzda arkadaşlarımız bizlere bahsediyordu. Abi diyor yani şoför tarafına niye bardaklık koyulmuyordu? Evet, bunda Scania'da artık yeni versiyonlarında artık bu bardaklıklarda yerini almış olmuş oluyor. Arkadaşlar aracımızı hem otomatik olarak hem manuel olarak kullanabiliyoruz. Yine 12 artı 2 vites olarak karşımıza çıkıyor. Artı 2 daha opsiyon olarak isteyebiliyorsunuz. Bunun haricinde araç 12. vitese kendini düzde 13. vitese alabiliyor. Ama bunu siz almıyorsunuz. Araç alıyor kendini 13. vitese. Buna siz müdahale yapamıyorsunuz. Bunu rampada kendi de yapmıyor. İşte %8 yakıt tasarrufu daha sağlamak için bu şekilde elektrohidrolik bir direksiyon mevcut olduğunu sizlere söyleyebilirim. Yine bu tuşlara artık hepiniz bu konuya vakıfsınız. Bunları sizler de biliyorsunuz. Yine buradaki aracın seviyeye alma yine buradan kumandadan haricinde buradan da yapmış oluyoruz sevgili dostlarım. Park kliması araçta mevcut. 7 inç bir ekranımız, double ekranımız mevcut araçta. Elektronik imdatımız artık bunlar standart. İmdatı çekmeseniz de kapıyı açtığınızda araç kendini hemen imdatı çekmiş olmuş oluyor. Bunun da bilgisini artık bunlar da biraz da standart olarak bütün araçlarda karşımıza çıkmış oluyor. Arkadaşlar ilk defa biz de 660 çekmiş oluyoruz. 650 var bildiğim kadarıyla ama çok özür dilerim, belki yanlış olabilirim. Onlar bildiğim kadarıyla 660, 650 idi. Ama bu Scania'nın bu versiyon değişikliğinden sonra 520'den sonra 520 530 yapmış. 530'u 650'ye 660, 730'u da 770 olarak yapmıştı. Onun için bildiğim 660 Türkiye'de tek olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, vites konusunda bahsetmiştik. 12 vites olarak bahsetmiştik. Zaten Scania'larda ratörler 5 kademe olarak karşımıza çıkıyor. Onu da sizlere belirtmiştik. Scania artık motor freni da eklenebiliyor, isteyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem serdar hem de motor freni olarak isteyebilirsiniz. Daha önce de Scania'larda biz motor freni olarak biliyorduk ama egzoz freni olarak kullanılıyordu. Ama artık motor freni, hem motor freni hem de egzoz freni de İstekler arasında, opsiyonlar arasında gelmiş olmuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bildiklerimi sizlere aktarabilmişimdir. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın demeden önce arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ve açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımın linkleri aşağıda açıklama kısmında mevcut. O linkleri tıklayarak gelişmelerde haberdar olmak için takip edebilirsiniz. Bu arada Nevşehir'de bulunduğumuz şu anda Şimşek Ağır Vasıta Otomotiv'e de çok teşekkür ederiz bu fırsatı bizlere verdikleri için. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.